Acemi bir testindeyiz. on bir sorumuz var. İlk soruya bakalım. Kimyasal denge ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur denilmiş. Dengeye ulaşan sistemde reaktifler ve ürünlerin derişimleri sabit kalmak zorundadır. Makroskopik özellikler sabittir. Mikroskopik olarak olaylar devam eder demiştik. Denge minimum enerji ve maksimum düzensizlik eğiliminin uzlaştığı duruma denir. Burada tam bir her zaman uzlaşma olacak demiyoruz ama genellikle bir uzlaşma söz konusu oluyor. Sıcaklığın değiştiği sistemlerde denge kurulamaz. Doğru, çünkü sıcaklık sabit kalmak zorundadır. Denge şartımız, ilk şartımız bu. Cevabımız E seçeneği oluyor. Tepkimesinin denge sabiti K ise aynı sıcakta bu tepkimeyi sormuş. Tepkimeye bakalım. Suyun katsayısı bir ve solda, suyun katsayısı iki ve sağda. Önce ters çevireceğiz. Ters çevirmek demek K'yı takla attırmak demek. bir bölü K. Sonra bunu ikiye bölmem lazım. Ters dönünce iki gelecek başına. Bunu bir bölü iki ile çarparsak o zaman bunun bir bölü ikinci kuvvetini alırız. bir bölü ikinci kuvveti alırsak bir bölü kök içinde K olur. Cevabımız E seçeneği gelir. Tepkimesi ile ilgili ısı verdiği için egzotermiktir. Doğru. Şimdi bir mol gaz ve bir mol gaz var. Ürünlerde ve girenlerde, yani delta N değerimiz sıfır olduğu için K P K C'ye eşit olur. Bu da doğru. Katı ve gaz bir arada olduğu için heterojen denge tepkimesidir. Kısmi basınçlar türünden denge sabitinde kükürdü yazmaması lazım. Katı olduğu için bu ifade hatalı. Minimum enerji ısının olduğu taraf, yani ürünler tarafınadır. Cevabımız D seçeneği olur. Denge sabiti K C on üzeri eksi beşmiş. İleri tepkimenin hız sabiti beş çarpı on üzeri eksi üç. O zaman K C değeri on üzeri eksi beş olacak. K ileri beş çarpı on üzeri eksi üç. K geri ne olur? Şimdi bu tepkimenin geri hız sabitini soruyor. K geriye çekersek şuradan beş çarpı on üzeri eksi üç bölü on üzeri eksi beş. Eksi beşi yukarı taşırsak on üzeri beş diye geçer. Burası yüz olur. beş ile yüzün çarpımı beş yüz yapar. Cevabımız A seçeneği. Burada e, bu tepkimenin denge sabiti istenmiş bize. Peki azot nerede yukarıda? Tek başına azot kaynağımız birinci tepkime. Birinci tepkimeyi ben iki ile çarparsam e, buranın katsayısını bir yapmış olurum. iki ile çarpmak demek buranın karesini almak demek. O zaman burası on altı oldu. Diazot pentoksit nerede? Burada. Şimdi burada bir tane olacak sağ tarafta. Burada sol tarafta iki tane var. O zaman ben bunu önce ters çevireyim. Sonra bir bölü iki ile çarpayım. Ters çevirdim. on altı bir bölü on altı oldu. bir bölü iki ile çarpmak demek karekökünü almak demek. O zaman burası bir bölü dörde gitti. Ee, peki ne oldu? bir bölü iki ile çarpınca şu N O ikinin katsayısı iki geldi ve solda. O zaman bunun sağa gitmesi lazım ki iki tane N O ikinin sadeleşmesini istiyorum. Buraya, burayı da eksi bir ile çarparsak, yani ters çevirirsek burası da bir bölü sekiz yapacaktır. Şimdi buradaki on altı, bir bölü sekiz ve bir bölü dördün çarpılması lazım. Çünkü bu tepkimeleri toplayacağım ben. on altı çarpı bir bölü sekiz çarpı bir bölü dört. sekiz kere dört otuz iki, on altı ile otuz iki sadeleşirse bir bölü iki kalır. Cevabımız da A seçeneği olur.
iki litrelik bir kaba dört mol X, bir mol de Y konulmuş. Şöyle bir hesaplama yapacağız belli ki. dört tane X, bir tane Y denge halinde, iki tane de Z var. E, dengede bir mol Z var. Şimdi başlangıca bakalım. Başlangıçta dört mol X, bir mol de Y var. E, denge durumunda Z gazından bir mol olduğu söyleniyor. O zaman burası demek ki artı bir olmuş. ikiye bir verdiysek dörde bunun iki katını veririz. E, bire de bunun yarısını veririz. Yani sıfır nokta beş azalır. dörtten iki çıkarsa iki, birden yarım çıkarsa sıfır nokta beş kalır. Burada da bir kalır. Tepkimenin denge sabiti soruluyor. iki litrelik bir kap dedi bana. iki litrelik kap olursa burayı ikiye böldük bir molar. ikiye böldük sıfır virgül yirmi beş molar. ikiye böldük sıfır virgül beş molar. Şimdi K C'yi yerine yazalım. sıfır virgül beşin karesi iki kere yazıyorum. Bölü birin dördüncü kuvveti bir çarpı sıfır virgül yirmi beş. yirmi beş ile elli sadeleşirse burada iki kalır. iki kere sıfır virgül beşten K C değerimiz bir olarak hesaplanmış olur. Kapalı bir kapta denge tepkimesi, tepkimesi denge halinde egzotermik tepkime verilmiş. Burada bir yönüne, yani girenler yönüne, şey, ürünler yönüne kaydıran etmene bakalım. Sabit hacimde sıcaklık azaltılırsa ısı solda. Sıcaklık azalırsa denge sağa doğru kayar. Bu olur. Sıcaklık azaltmak olacak. Sabit basınçta helyum gazı eklenirse helyum gazının eklenmesi hacmi artıracaktır. Pistonlu kapta olacağı için. Hacim artarsa mol sayısının çok olduğu yöne doğru kaymasını bekliyorum. iki mol gazdan bir mol gaz oluşu için bu girenler yönüne kaydıracaktır. Dolayısıyla bu aradığım cevap değil. Ee, yine helyum gazı eklemek aradığımız cevap olmayacak. Sabit sıcaklıkta X gazını çıkarırsak bu da sola doğru kaydırır. Ee, girenlerden bir madde çıkarılması bu da değil. İkincisine bakalım. Bu da girenler yönüne kaydırması istenmiş. Basınç artırılırsa burada hacim küçültülmüş demektir. O zaman mol sayısının az olduğu tarafa doğru kayacak demektir. Mol sayısının az olduğu tarafa bakarsak iki molden bir mol oluşuyor. Dolayısıyla mol sayısının az olduğu taraf ürünler tarafıdır. Bu olmaz. Sabit basınçta helyum gazı eklenirse <clears throat> o hacmi artıracaktır. Hacim artımı mol sayısının çok olduğu yöne doğru kaydırır. Bu olur. Doğru cevap da B seçeneği gelir. Tepkimesi dengedeyken klor gazının miktarını arttırmak için klor gazının miktarını arttırmak istiyorsak dengenin sola doğru kayması gerekiyor. Sabit sıcaklıkta basınç düşürülürse, basıncı düşürmek demek mol sayısının çok olduğu yöne doğru kaydırmak demektir. Çünkü basıncın düşmesini ancak mol sayısı artarak cevap verebiliriz. iki, iki mol gaz solda, bir mol gaz sağda, iki mol gaz solda olduğu için dengenin sola doğru kayması gerekir. Bu e, istediğimiz şeyi verir. Sabit sıcaklık ve hacimde soy gaz eklemek. Sabit hacimde soy gaz eklemek denge konumunu etkilemez çünkü hacim değiştirmez. Sabit sıcaklık ve hacimde kaptan fosfor triklorür gazını çekmek. Fosfor triklorür gazı çekilirse denge sola doğru kayar. O zaman klor gazının mol sayısı artacaktır. Bu da tek başına işe yarar. Cevabımız D seçeneği olur.
Denge tepkimesine sabit sıcaklıkta bir miktar daha saf su eklenirse hangisi artar? Saf su eklersek eğer, bak burada bir tane madde var. Burada iki tane madde var. Yani sol tarafta azalır, sağ tarafta azalır denge durumunda. Ama sağ taraf daha fazla azalacağı için denge sağa doğru kayar. Denge sabitinin sayısal değeri değişmez. Çünkü sabit sıcaklıkta yapıyoruz. Sıcaklık değişmiyor. Hidrojen iyon sayısının mol sayısı artar. Çünkü denge sağa doğru kayacak. E, format iyonun molar derişimi bu azalır. Bütün molar derişimler azalacak. Asit, e, formik asitin molar derişimi azalacak. Formik asitin mol sayısı sağa doğru kaydığı için o da azalacak. Bu değişmeyecek. Artan sadece hidrojen iyonunun mol sayısı olacak bu e, sorudaki şeye göre. Şekildeki kapta tepkimesi gerçekleşirken hangileri uygulanırsa reaktifler yönüne denge ilerler. Yani girenler tarafına kaydırmak istiyoruz. Isı burada sağ tarafta egzotermik. Sıcaklık azalırsa denge sağa doğru kayar. Bu aradığımız cevap değil. Piston sabitken sabit sıcaklıkta karbondioksit gazı eklenirse denge sola doğru kayacaktır. Karbondioksit azaltmak için bu olur. Sabit sıcaklıkta piston üzerine M kütle cisim koyarsak hacim küçülür. Hacim küçülürse mol sayısının az olduğu tarafa doğru kaymasını bekleriz. Burada mol sayısı ürünler tarafında daha az. Bu dengeyi sağa doğru kaydırır. Bu da aradığımız cevap değil. Doğru cevap buradan B seçeneği. Tepkimesi dengedeyken T anında hangileri ayrı ayrı yapılırsa grafik elde edilir. Bak grafikte bir şey dikkatini çekiyor mu? Şuralarda hiç ani çıkışlar yok. Yumuşak geçişler varsa burada sıcaklıkla oynanmış demektir. E, klor ve fosfor triklorür derişimi artıyorsa denge sola doğru kaymıştır. Isı burada olduğuna göre sıcaklık artırılmış demektir. Dolayısıyla bu yapılmıştır. Basınç azaltılması hacmi artırıcı etki yapar. Hacim artarsa molariteler düşer. Dolayısıyla tüm molaritelerin ani şekilde azalıp daha sonra dengeye gelmesi gerekirdi. Bu değil. Fosfor pentaklorür gazı çıkarılması da değil. Çünkü o zaman ani bir şekilde azalıp sonra tekrar artması gerekirdi. Doğru cevap buradan A seçeneği. Bu soruyla birlikte acemi testini bitirdik. Şimdi sırada uzman, amatör testimiz var. Amatör testine tekrar görüşmek üzere.